Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hello Baby oynayacağız. Bu arada ücresiz bir oyun. Gidip indirebilirsiniz. Tabi akşam oynamamanızı tercih ederim. Yani özenle tercih ederim akşam oynamanızı. Şimdi bak, şimdi bak. Yukarıda yazıyor. Bak buna ismi ne olsun? Buna isim lazım. Osman Osman. Yok ya, Osman değil. Başka bir şey lazım bize. Bak bunu düz durdurmam lazım bir dakika. Hop. Olmuyor bir dakika. Tut. Olmadı. Bak. Bunun ismi oğlum ne? Tamam, sen bunu Osman'sın sen bunu sonra. İyi ne iyi, hemen gülüyorsun. Dur burada Osman'cım. Nerede lan bu çocuk? Çocuk adam. Buraya nasıl geldin lan? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Bunu belki bir yerde izlemişsinizdir. Bunu siz de oynayabilirsiniz bu arada. Çok efsane, güzel, eğlenceli bir oyun. Osman tut. Uç. Uç Osman. Osman uçmayı bilmiyormuş. O zaman fırına atalım. Bir Osman pişirelim. Osman, seni pişirmek istiyorum. Böyle şıp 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 diye vurmalık. Lan. Osman. C Osman. Selamünaleyküm Osman. Gel ya, Allah Allah, ne bakıp duruyorsun? Bak şimdi şurada dur. Tamam mı? Lan çöp açılmıyor. Osman çöp açılmıyor. Buraya gel Osman. Koş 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 koş. Kapı açıldı. Kapa burayı. Burayı kapa. Hadi gidip televizyona bakalım biraz. Hop. Bunun arkasına falan şarkı koymayacağım. Çünkü zaten kendi şarkısı var. Öf Osman, bir uyuyak sal bizi ya. Ne var ne var?
Gidek mi? Gitsek mi gitmesek mi? He? Gitsek mi gitmesek mi? Gitsek mi gitmesek mi? Gidiyorum. Abi bir şey çıkmadı karşıma. Osman? Osman tipine ne oldu? Şaşı mısın oğlum sen? Şaşı Osman. Bu arada burada yanlışlıkla ağzıma bir şey çıkarsa şey yapmayın yani, aldırmayın. Bilin ki yanlışlıkla oldu. Şimdi Osman gittiğine göre ne yapacağız biz şimdi? Osman. Işığını kapatmayı unuttuk Osman. Osman geldim. Hadi iyi geceler Osman. Yatıyor zıban. Evet. Kapı açıldı. Yatıyor ya. Boş ver Osman'ım Osman. Abi başlayacağım ha. Aa, anahtar. Ne yapacağız bunu? Burada mumdan bir şey daha. Ne dediğini hiç bilmiyorum. Bana o kadar yeterli, Osman'ın yanına gönderiyorum. Var işte Osman gene neredesin ya? Lan? Osman burada ne işin var? Gel bir yemek yedirek sana, gel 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 gel. Keşke şuradan seni şu sopyuru yollayabilseydim Osman ya. Bacağın ne oldu lan senin? Abi ya yapma. Osman. Osman. Sakin. Tamam mı? Üstü fırlat demedik ya. Sakin. Sinirlenmek yok Osman. Gel.
Oha Osman. Ifrit mi? Seni buraya koyacağız, tamam mı? Az daha git, az daha. Aa. Bu ne lan? Neyse. Bu ne yere düştü lan? Bir gidelim bak şuraya. Osman. Osman. Korkarak yaklaşıyorum Osman'a. Senin bir şey çıkacak diye korkuyorum. Şimdi git yatır diyor. Şimdi Osman bak bir anlaşma yapak. Sen bana böyle yapma, ben de sana böyle yapmayayım. Biraz gidelim. Osman'ı bıraktık, dur. Git yat. Zıban ya. Kalkma bir daha mümkün. Uyu artık, sen de uyuyorsan hadi. Osman'ı bekletmeden direkt mi başlayalım biz? Ama başlayacağım abi ya, şu sesini kapa. Hop, let's go. Hadi gidelim Osman'ın yanına. Osmancık. Gel çocuk adam, gel gel gel. Çocuk adam. Heh, ilk defa senin yerinde buldum. Gidip televizyon izle diyor. Ama Osman ya. Ne oldu? Ne oldu yine? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Besle mi? Yemek mi yedireceğiz Osman'a şimdi? Osman? Osman kapıyı açamıyor. Oha. Biz ne ara büyüttük lan bu buzdolabını? Neyse. Yapma ya.
Bunun altında bir şey çıkma. O ne lan? Osman bunun altında bir şey çıkacak değil mi yine? Yerinde dur. Yuh. Osman. Osman. Şurayı aç. Galiba bu işe yarıyor. Osman. Mouse 365 lira dönüyor. Korkuyorum Osman'ı almaktan korkuyorum artık. Bebeğe git yatır diyor. Osman senin yerinde akıllı durmuyorsun ki ama. Of yeter ya. Osman yeter bak artık. Hayır, Osman yanına gitmek zorundayız değil mi biz gene? Osman. Osman yapma. Oyunun sonu böyle bitmemeli ama. Güzel güzel, güzel bir şey var. Evet arkadaşlar, Osman'ı kaybetmiş bulunmaktayız. Bir şey bilmiyorum artık ne başına geldiyse. Peşinden de gitme şeyini duymadım. Geçmiş olsun Osman'a. Geçmiş olsun Osman. Evet arkadaşlar. Hello Baby de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.